Hemmäňize salam dostlar. Bugün e, näme eteceğiz? E, bilýäňiz dostlar, men e, V P N videolarında aýdypdym. beş ýüz agzadan geçemiz soň e, ýüzüm görkezjek diýipdim. Ýöne e, başga zat etýän bolduk. Indi ony müň agza bolamyzda etýän. Ýagny müň agza bolamyzda kameraly videolara geçeceğiz. Bugün näme eteceğiz? Bugün kanalda özgertmeler eteceğiz dostlar. Ýagny şu surat görýäňizmi? YouTube Mekan diýip duran ýazgylaryny, olary açdyrýas. Birem dostlar, men indi bütün videolarımda türkçe däl, türkmençe gürlejek. Ýagny öz ata watan dilimizde gürlejek. Indi surady goýjak. Näme üçin bunu goýasym geldi bilmeýän, ýöne oňat surat. Şuňa dile save. Garaşaýyn, birazrak arkasy düzelsin. Birazrak garaşalyň dostlar. We adyny hem agyşdyrýas. Men çyn öz adymy we familiýamy goýjagym ne. We boldy. Indi muny agyşdyralyň. Muny hem şol bir surada goýjak. Ne? Şu surada goýalyň. Dostlar, müň agzadan geçemiz soň e, kanalda ýene täze özgertmeler etýäs. Indi kanalyň adyny agyşdyralyň. Men öz adymy goýjak dostlar. Men öz adym Mekan, köpçüligiňiz bilýäňiz. Familiýam bolsa Muzaffarow. Ok. Ee, aşakdaky bunu bolsa özüm videodan soň etjek, çünki onuň işi bolsun ýaman kän. Görşüňiz ýaly kanalymyzda özgertmeler gördüňiz. Ee, dostlar, indi men beş ýüz agzadan geçdim. Indi full oyun videoları gelýärmi ýa on ýa diýýäňiz, ýöne full oyun videoları gelmeýär. Indi V P N videoları hem gelip durýar. Intra V P N bilýäňiz, ol öçüpdi. Onu hem e, täze e, kodunu paylaşacak. Şu wagt tapdym menim. Olam häzir beş minutlardan onuň videosunu çekip paylaşacak dostlar. Özgertmelerimizi hem etdik dostlar. Yani müň agza bolaly ýa geçeli, ondan soň ýüzüm görkezjek we kameraly videolara başlaýas dostlar, nesip bolsa. beş ýüz agza boldy, şoňa hem şükür dostlar. Bolýan dostlar, videomuzu gowy görmeseňiz kanalymyza like basmayı, kanalymyza mı dedim lan men?
Yani ve dostlar, videomuzu e, beğenen bolsanız şona e, like basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hani yandı, bay bay dostlar.